Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün kuşla oynayacağım. Aero kuş. Sevdiğim karakterlerden bir tanesi. Ya bu yeni güncelleme de geldi, anasını satayım. Oyunu baştan yüklemek zorunda kaldık. Her şeyi baştan söylüyor. Şuna bak ya, saçma sapan. Saçmalık yani. Her şeye tıklamak zorundasın. Hop. Neyse de fazla uzatmadan maçlarımıza başlayalım. Şimdi benim özel güç kullanmadığım insanları ben kuşla oynarken göreceksiniz. Neler olacak bakalım. İlk rakibimiz Alperizm. Bol şans dileyelim. Hayda, kastı. Hayda, ne oluyor ya bilgisayara? 2-2 yaptı durumu. 3-2 yeniliyoruz. 3-3 yaptık. 4-3 oldu durum. 4-4. 5-4 oldu. Kol bozuk diyor. Oynamayalım o zaman. Ne yapacağız? Oynayacak mıyız? Şöyle 6-5 yaptık. Şöyle 7-5 yaptık. Şöyle 8-5. 9-5 yaptık.
9-6 bol şans dileyelim. Ah, dileyemedik. Zaman yetmedi. Buradan dileyelim.
Samimi olarak söylüyorum. Sana karşı bir şeyler hissettim. Ama o kadar.
Bakalım sıradaki rakibimiz. Sıkıntı 0-10.
Beni bir daha görmeye, aramaya çalışma.
Biraz müziğin sesini açalım. Arkadaşlar müzik hakkında yorum yapar mısınız? Telifsiz bulduğum en güzel müzik bu. Bu da 1 saatlik falan. 2-1 yaptık. 3-1. 4-1 oldu durum. Hop. Şans bizden yanaydı. 5-1 yaptık. 6-1. 7-1 yaptık. 8-1. Bağ mı kesecek acaba? Galiba bağ kesti. Önümüzdeki maça bakalım. Jomo Koronomo. Çok fazla o var ya. Biraz karakter bakımından herhalde 120'lerde falan bu. Maçtan sonra bakarız. Biraz büyük geldi gözüme. Evet, büyük. Bundan nasıl top getireceğiz bilmiyorum valla. Gir lan. Gir. 3-1. 4-1. Arkadaşlar rakibiniz böyle çok büyükse alttan çalışmayı deneyin daha çok.
Şimdi biraz alttan çalışalım. Aynen. Çünkü rakip büyük. Üstten geçmesi çok zor. Alttan yemesi biraz daha kolay. 6-2 çıktı. Yolunu bulduk çünkü. Bakalım kaçmış. 122 dedim ama. Estoğan 21-47. 21 Diyarbakır, 47 Mardin. Bol şans dileyelim. Şöyle 2-0 yaptık. Şöyle. Hala 2-0. Ah, özel kullandı. 3-1. Şu bağ kesmeler olmasa çok daha güzel olacak ama. Bakalım özel güç kullanmamaya çalışacağım ama kullandıracak gibi. 6-3. 6-4 yaptı rakip. 7-4. 8-4. 9-4 yaptık artık. Aldık maçı galiba. 10'a 4. 11'e 4. 12'ye 4. 13'e 4. Artık saymasak mı ki? Bunu niye yapıyorsun ya?
8-4. Bakalım top sepet ödülleri. Kazı kazan. Güzel bulmadım ya. Devam. Trabzonspor'dan Faruk 61. Bol şans. Direkt özelle başladı. Güzel zamanda kullandı ama. 1-1 yaptık. Evet, değişik bir oynama tarzı var. Her türlü oynama tarzına uyum sağlayabiliriz ama. Şöyle 2-1. 2-2 yaptı durumu. 3-2 yaptık tekrardan. Ben niye acele ediyorum ki ya? Şöyle 4-4 yaptık. Neyse, kalesinden çıkmayacak anlaşıldı. Bir özel güç daha kullandı. Hadi be. 6-5 yaptık. Ya işte bu kadar da değil yani. Şimdi özel gücün de kalmadı. Ne yapacaksın He-Man? Cevabını aldık. Bağ keseceğim dedi. Neyse, sıradaki maçımıza bakalım biz. Umarım güzel rakipler gelir. Şöyle çekişmeli bir maç olur ya. 1-0.
Aklım peşte. Hiçbir şey
2-1 yaptık. 3-1 yaptık.
Nesi var ailenizin doktor bey?
Rakip maçtan kaçtı.
Kendisi ağır bir travma geçirdi. Benim tavsiyem çok
Devam.
Kime
54 Engin.
Kime götüreceğiz? Nereye?
Benim tanıdığım bir İsterseniz adını adresini verip geliriz.
Bol şans.
İyi olur.
1-1 yaptık.
Benim
2-1 oldu durum. Böyle bir 3-1. Fake mi atsak bir tane ya? Şöyle 5-1 yaptık.
Sana süresi
6-1 oldu.
Benim size bir şey söylemem lazım.
7-1.
Ben çok düşündüm. Kalkmak, oturmak,
Şöyle 8-1.
Zehra. Böylesi çok zor.
9-1 yaptık.
Bilirim.
Ah be Engin.
Ben arkamdan başım.
Artık maçın sonucu belli oldu Engin ya. Çıksak mı ki acaba?
Şimdi ne oluyor kızım? Yani tamam. Hoş olmayan şeyler yaşandı ama olur böyle şeyler. Biraz sakin olmak lazım. Her şey yoluna girer. Her şey yoluna girer mi sence anne?
Neyse, keyif oluyor galiba.
Bazen girmeyebilir ama acele karar vermemek lazım. Belki de hemen toparlamak lazım.
Şimdi televizyon sesi açık kalmış galiba. İnşallah almamış da televizyonun sesini.
Zehra'yı alacağım.
Veririm. Mahkeme Zehra'sını vermesin, hakkını verirse kavuşmasın.
Normal şartlarda mahkeme kız çocuğuna hakkını verir. Sen senin şartlarının normal olduğunu düşünüyorsun kızım.
Zarantes klanından Gökhan Şenol 07. Bol şans dileyelim.
Kızımı almak için elimden ne geliyorsa yapacağım.
Şöyle 1-0 yaptık.
Şöyle bir hafiften kaldırıp vuralım dedik. Olmadı. 2-0.
Günaydın.
2-1 yaptı. 2-2. 3-2 yaptık.
Ne diyor?
4-2 yaptık.
Elini girmemeni isteyebilirsin.
Ah be Gökhan be, ah be.
Ama hiçbir yere gitme. Dışarıda
6-2 yaptık. 6-3 yaptı. 6-4. 6-5 yaptı. Son saniyeler. Ve 7-5 yendik. Bol şans. Ya bir de rövanş atıyor da hadi edelim ya. Hadi kabul edelim.
Sen bana ne yapıyorsun?
Bol şans dileyelim. 1-1. 2-1 yaptı Gökhan. 3-1 yeniliyoruz.
Selma. Hadi gel.
Ah be Gökhan, yakıştı mı sana ya?
Fotoğrafını. Karşı köşkünde badana varmış. Eski eşyaları topluyormuş. Hizmetçiler bunları ne yapacağız diye soruyor. Hepsi de fotoğrafları görüyor. Niye göndermez?
3-2 yaptık. Özel güçlerini kullanmasa çok daha güzel olacak ama özel güçlerini kullanacak diye mecbur saldırıyorum ya. Şöyle 4-3 yaptık. Çok güzel, özel gücünün bir tanesi boşa gitti.
Şöyle 5-5 yaptık. Hadi be. 7-6 bitti maç. Bakalım rövanşa gelecek mi? Tahmin ettiğim gibi. Biz rövanşı kabul ettik ama kendisi gelmiyor. Sağlık olsun. Bu da böyle bir video. Hadi bir maç daha atalım ya. Biraz uzun olacak ama
Neyin var oğlum? Niye canın bu kadar sıkkın anlat.
Mete, ne olur söyle Allah aşkına.
yükleriz sonuçta.
Söyle.
Bu arkadaşlar çoğu benim özel kullanmadan oynadığım arkadaşlar. İşte bizde küçük karakter olunca onlar direkt özel güç kullanıyorlar. 6 tane güç olunca. Yani o yüzden bu oyunda kimse adaletten bahsetmesin bence. Ya şöyle düşünmek lazım. Hayat adaletli değil ki oyun adaletli olsun. Hayat adaletli mi arkadaşlar sizce? Hayat da adaletli değil. Önemli olan senin ne kadar uyum sağlayabildiğin. Adaletsizlikler karşısında nasıl dik durabildiğin.
Neredesin bu saatte be?
Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.